İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde if else yapısını anlatacağız. Şimdi bir örnekle açıklayalım. Şimdi if else yapısı arkadaşlar, eğer bir şart gerçekleştiği zaman şunu yapsın, diğer durumlarda farklı işlemler yapsın diyorsanız arkadaşlar if else yapısını kullanıyorsunuz. Bir örnekle açıklayalım. Anlaşılması daha kolay olur. Şimdi bir tane text box ekledim, bir tane label ekledim, bir de buton ekledim. Mesela bu text box'a arkadaşlar not girelim farz edelim. Biliyorsunuz not eksi değer alamıyor. Bir de yüzden yukarı olamıyor. Yüzden yukarı bir değer veya eksi bir değer girildiği zaman uyarı mesajı verdirelim. Diğer durumlarda ne yapsın arkadaşlar? E, label bire işlem tamam diye ne yapsın? Bir e, yazı yazsın. Evet. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Bir değişken tanımlayalım. Notu alacağız çünkü. E, not diyelim. Değişken ismimize not eşittir E, int nokta parse textbox birin text'i. Daha sonra evet, eğer diyorum. Neydi kullanımı? If yapısının kullanımı if diyorduk. Daha sonra parantez açtık. Şartlarımızı yazıyorduk. Not büyük sıfır ve not küçük yüz. Buraya küçük eşittir diyelim. Veya küçük yüz bir de diyebilirsiniz. Aynısı olur. Daha sonra parantezimizi kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar geçen e, dersimizde ve veya olayına fazla değinmemişiz. Şimdi arkadaşlar ve eğer tüm şartlar gerçekleşirse, yani şunu bileceğiz. Ve kullandığımız zaman tüm şartlar gerçekleştiği zaman burada true değerini döndürüyor ve oraya yazdığımız kodlar icra ediliyor. Ama burada ve yerine veya kullanırsak bunda da şartlarımızdan biri doğru olduğu zaman fark etmez. beş tane ne yazdık? Şart yazdık. Bir tanesi bile doğru olduğu zaman ne yapacak? If yapısından sonra yazdığınız tüm kodlar icra edilir. Ama V'de nedir arkadaşlar? V'de tüm hepsinin doğru olması gerekiyor. Eğer yazdığınız şartlardan bir yanlış olursa ne yapacak? If bloğundaki işlemleri yapmayacak. Ne yapacak? Bir sonraki kodlara geçecek. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Şimdi benim amacım ne? Hem sıfırdan büyük olması hem de yüzden küçük olması. İkisi de doğru olması gerekiyor. Yani yüzden de küçük olması gerekiyor. Sıfırdan da büyük olması gerekiyor. Bu durumda ne yapacak arkadaşlar? Ee, label'ın label birin text'ine ne desin? İşlem tamam desin. İşlem tamam desin. İşte buraya ne diyoruz? Else değilse değilse ne yapsın? Message box ile ne yapsın? Uyarı mesajı versin.
Not eksi değer alamaz ve yüzden büyük olamaz. Evet. Not eksi değer alamaz ve yüzden büyük olamaz şeklinde yapacak. Uyarı mesaj verecek. Evet, deneyelim bir arkadaşlar. Evet, yetmiş girdiğimiz zaman ne yapacak? Sıfırladık. İşlem tamam diyecek. Ama mesela yedi yüzlü bir değer girdik veya altı yüzlü bir değer girdik. Dedik. Not eksi değer alamaz ve eksi değer alamaz. Uyarı mesajı verdi. Mesela eksi bir değer girelim. Eksi on iki dedik. Hesapladık. Ne yaptı? Uyarı mesajını ekrana yansıttı. Evet, bu derste anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bu derste birkaç tane örnek verelim. Ee, gelecek dersimizde de bunları çözelim. Birinci örneğimiz arkadaşlar, e, textbox kutularına girilen e, yazılı notların ortalamasını bulup gerekli label'a eğer ortalama kırk beşten büyükse geçti ve yazı rengi yeşil, değilse kaldı ve yazı rengi kırmızı olması için gerekli kod, kodları yazınız. Yani buraya birinci sınav girilecek. Daha sonra ikinci sınav girilecek. Ortalamadaki altındaki label beşe ortalama notu yazılacak ve sonucun altındaki label altıya da geçti veya kaldı yazılacak. Tabii ki ne yapacak? Aynı zamanda label altı eğer geçti olduğu zaman ne yapacak? Label altı yeşil olacak. Kaldı olduğu zaman ne yapacak arkadaşlar? Ee, label altı ne olacak? Ee, kırmızı olacak. İkinci sorumuz, text box'lardan herhangi biri boş bırakıldığı zaman ekranda uyarı mesajını görüntüleyen program kodlarını yazınız. Ne yapacak arkadaşlar? Burada text box'lardan herhangi biri boş kaldığı zaman ne yapacak? Uyarı mesajı verecek. üç. Text box'a girilen sıcaklık değerine göre gerekli label'a aşağıdaki kriterlere göre mesaj yazan program kodlarını yazın. Sıfırdan küçük olduğu zaman ne yapacak? Kırmızı alarm. Yani şuraya bir sıcaklık değeri girecek text box'a. Daha sonra label iki eğer bu sıcaklık değeri sıfırdan küçük ise label ikiye kırmızı alarm. sıfır ile yirmi arasında ise ne yapacak arkadaşlar? Mavi alarm. yirmi ile kırk arasında ise yeşil alarm. kırktan büyükse ne yapacak? Sarı alarm yazacak. Gelecek ders arkadaşlar bunların hepsini çözeceğiz. Şimdiden size kolay gelsin diyorum. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.